Soruda K ve L cisimlerinin kütlelerinin eşit olduğu verilmiş. Şekil birdeki düzenek şekil ikideki konuma geldiğinde K ve L cisimlerinin kütle merkezleri aynı hizada olduğuna göre yere göre potansiyel enerjileri birbirine eşittir. Birinci öncül doğrudur. Bu düzeni basit makinelerden hatırlıyoruz. K cismi H kadar yükseldiğinde L cismi iki H kadar aşağı inecektir. X eşittir bir bölü iki A T kare formülünden alınan yolla ivme doğru orantılıdır. Yani K'nın hareket ivmesi A olduğunu söylersek L'nin hareket ivmesi iki A diyebiliriz ki bu durumda K ve L'nin hareket ivmeleri birbirine eşit değildir. Üçüncü öncül yanlıştır. V eşittir A T formülünden hızla ivme doğru orantılıdır. K cisminin hızına V dersek L cisminin hızına iki V diyebiliriz. Cismin kinetik enerjisi bir bölü iki M V kare formülünden hesaplandığından kütleleri eşit olan cisimlerin hızlarının büyüklüğü eşit olmadığından dolayı K ve L'nin kinetik enerjileri birbirine eşit değildir. İkinci öncül yanlıştır. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir.